Şuna bak ya, yaşlandım diyor bir de bana. Benim nerem yaşlanmış? Neymiş, kulağım duymuyormuş, burnumda koku almıyormuş. Şuna bak ya. O kendine baksın bir. Şuna bak ya, TikTok'ta baktıkları kırk yaşında elli yaşındaki insanlar boyanıp boyanıp çıkıyorlar. Onları görüyor, bana yaşlı diyor. Ben onlar gibi boyansam, süslensem güzelliğimden soluk alamazsın sen ya. Kalbin durar bir kere.
Öyle boş boş konuşmayla olmuyor. Süslen güzelleş de çık karşıma o zaman. Ben de süslensem güzel olurum. Süslen de çık. Boş boş konuşma bana. Yatacağım ben, kafamı karıştırma.
Kim yaşlanmış, kimin burnu koku almıyor öğreniriz şimdi. Ne sıkıntı ediyorsun ya sen o kadar şeyi. Aşkım ne oldu, iyi misin?
Of. Kaç aydır yıkamıyor kız ayaklarını.
Bir haftadır.
Öf.